Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü kardeşlerim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sahih Buhari'de 6. ciltteyiz. 3908. Bera İbn-i Azib, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den Medine'ye hicret için yola çıktığında onu Suraka İbn-i Malik İbn-i Cuşum takip etti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona beddua etti. Bunun üzerine onun atının ayakları yere battı. Bunun üzerine Suraka Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme, benim için Allah'a dua et, ben sana zarar vermeyeceğim dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de onun için dua etti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem susamıştı. O esnada oraya bir çoban uğradı. Ebu Bekir dedi ki, ben bir kap aldım ve bir miktar süt sağdım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu sütten içti ve ben de bundan razı oldum. 3909. Urve Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Esma Allah ondan razı olsun Mekke'ye hicret etmeden önce oğlu Abdullah İbn-i Zübeyir'e hamile idi. Esma şöyle dedi. Ben hamilelik müddetini tamamlamış ve son günlerimde iken Mekke'ye hicret ettim. Kuba'ya geldim ve orada doğum yaptım. Sonra oğlum Abdullah'ı alarak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme getirdim ve kucağına koydum. Sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hurma istedi. Onu diyor çiğnedi, sonra da bebeğin ağzına tükürdü. Böylelikle bebeğin midesine ilk giren şey Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin tükürüğü olmuştu. Sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ağzında diyor çiğnediği hurma ile bebeğin damağını ovdu. Sonra onun için bereket duası etti. Medine'ye hicret ettiğinde ilk doğan çocuk benim çocuğum oldu. Dipnotunda şurada arkadaşlar bir dipnotumuz var. Onu okuyayım. Diyor ki Esma'nın diyor çocuğu Kuba'da doğurup emzirmeden peygambere diyor getirdiği, peygamberin de onun için dua ettiği ve Abdullah adını verdiği ziyadesi de vardır. Hicretten diyor sonra Medine haricinde muhacir Müslüman aileler arasında ilk doğan erkek çocuk olarak Habeşistan'da doğan Abdullah İbni Cafer bildiriyor.
Medine'de Ensar aileleri arasında ilk doğan çocuk da Mesleme İbn-i Mahled yahut Numan İbn-i Beşir'dir denilmiştir kardeşlerim. Devam ediyoruz hadiste, diyor ki bu hadisi diyor Ali İbn-i Muhsir'den, o da diyor Hişam'dan, o da babası Urve'den, o da Esma'dan diyor senediyle rivayet etmekte. Zekeriya İbn-i Yahya'ya Halid İbn-i Mahled mutabaat etmiştir. Bunda diyor Esma Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına hamile olduğu halde hicret etmiştir ifadesi vardır. 3910 Ayşe Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Medine'de İslam içinde ilk doğan çocuk Abdullah İbni Zübeyir'dir. Onu diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme getirdiler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hurma aldı ve onu diyor ağzında çiğnedi. Sonra onu çocuğun ağzına koydu. Böylelikle Abdullah'ın diyor karnına giren ilk şey Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin diyor tükürüğü olmuştur. 3911 Enes İbni Malik Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir'in diyor bineğinin arkasında Medine'ye geldi. Ebu Bekir'in diyor saç ve sakalı ağardığından ihtiyar görünüyor. Ticaret için gelip gittiğinden de Medineliler tarafından tanınıyordu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ise Ebu Bekir'e göre görünüş olarak daha genç gözüküyor ve Medineliler tarafından da tanınmıyordu. Hicret esnasında karşılaştıkları kimseler, "Ey Ebu Bekir, bu önündeki adam kimdir?" diye sorduklarında, "Bu adam bana yol göstericidir" diyordu. Bunu diyor duyan kimse, Ebu Bekir'in bu sözüyle kendisini yolu gösteren birisi olduğunu zannederdi. O ise bununla kendisini doğru yola, hayır yoluna yani hak dine ileten kimse olduğunu kastediyordu. Yolculuk esnasında Ebu Bekir diyor geriye dönüp baktığında kendilerine diyor Süraka'nın yetiştiğini gördü. Bunun üzerine Ebu Bekir dedi ki, ey Allah'ın Resulü, bu atıyla bizi takip eden adam bize yetişti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onun diyor geldiği tarafa döndü ve Allah'ım onu diyor yere çal dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu duası üzerine Süraka'nın diyor atı yere çalındı. Sonra at ayağa kalktı ve kişnemeye başladı. Süraka dedi ki, ey Allah'ın Resulü, Bana dilediğini emret. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Yerinde dur ve bizi arkamızdan takip edecek kimseyi bırakma. Suraka diyor, gündüzün ilk saatlerinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme karşı mücadele eden biri iken, gündüzün sonunda onu müdafaa eden silahlı bir askeri olmuştu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Harre bölgesi tarafında konakladı. Sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ensar'a haber gönderdi. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve Ebu Bekir'in diyor yanına geldiler. Ve ikisine selam verdiler ve dediler ki, Ensar tarafından itaat edilen ve düşmanlarınızdan emin olmuş bir şekilde develerinize binin. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve Ebu Bekir develerine bindiler. Karşılamaya gelenler de o ikisini korumak için silahlarıyla etraflarını kuşattılar. Medine'ye geldiklerinde Allah'ın peygamberi geldi, Allah'ın peygamberi geldi denildi. Medineliler yüksek bir yere çıkıp ona baktılar ve Allah'ın peygamberi geldi dediler ve onları sevinçle karşıladılar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Eyyub'un evinin yanında idi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem orada ailesiyle konuşuyordu. O esnada onun konuşmasını Abdullah İbni Selam işitti. Kendisi ailesine ait olan bir hurmalıkta onlara diyor hurma topluyordu. Hemen onlar için toplamakta olduğu hurmaları orada diyor bırakıvermeye acele etti de topladığı hurmalar yanında olduğu halde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin diyor sesini işitti. Sonra tekrar kendi ailesinin yanına döndü. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kadınlar tarafından akrabalarını kastederek ailemizin en yakın evleri hangisidir diye sordu. Ebu Eyyub dedi ki, benim evim yakındır ey Allah'ın Resulü. İşte bu benim evimdir. Bu da kapısıdır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem öyleyse git de bizim için evinde yer hazırla buyurdu. Ebu Eyyub dedi ki, Allah'ın bereketiyle buyurun, hoş geldiniz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Eyyub'un evine girince Abdullah İbni Selam geldi ve şöyle dedi. Ben şehadet ederim ki sen Allah'ın Resulüsün ve hak olan bir dinle geldin. Yahudiler bilir ki ben onların efendisiyim, efendilerinin oğluyum.
Ben onların en alimi ve en alimlerinin oğluyum. Onları çağır ve onlara benim Müslüman olduğumu öğrenmeden önce onlara beni sor. Şayet onlar benim Müslüman olduğumu öğrenirlerse benim hakkımda iftira ederler. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Yahudilere bir elçi gönderdi. Onlar da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu davetini kabul ettiler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onlara dedi ki: Ey Yahudi topluluğu! Size yazıklar olsun, Allah'tan korkun, ondan başka hakkıyla ibadet edilen başka bir ilah olmayan Allah'a yemin ederim ki diyor dedi. Sizler benim hak peygamber olduğumu ve size hak ile geldiğimi çok iyi biliyorsunuz. Gelin Müslüman olun. Yahudiler, biz senin peygamber olduğunu bilmiyoruz dediler. Bu sözü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme 3 defa söylediler. Sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah İbni Selam'ı nasıl bilirsiniz diye sordu. Bunun üzerine Yahudiler dediler ki, o bizim Efendimiz ve Efendimizin oğludur. O bizim en alimimiz ve en alimimizin oğludur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şayet o Müslüman olursa ne dersiniz diye sordu. Müslüman olmasından Allah onu korusun dediler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şayet o Müslüman olursa ne dersiniz diye sordu. Müslüman olmasından Allah onu korusun dediler. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şayet o Müslüman olursa ne dersiniz diye sordu. Müslüman olmasından Allah onu korusun diye cevap verdiler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ey İbn-i Selam onların yanına çık buyurdu. Abdullah İbni Selam gizlendiği yerden çıktı ve ey Yahudi topluluğu, Allah'tan korkun, ondan başka hakkıyla ibadet edilecek başka bir ilahın olmadığı Allah'ın adına yemin ederim ki sizler onun Allah'ın Resulü olduğunu, onun hak ile geldiğini çok iyi biliyorsunuz. Abdullah İbni Selam'ın bu sözleri üzerine Yahudiler sen yalan söyledin dediler. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onları dışarı çıkardı. Evet kardeşlerim, işte görüyorsunuz. Küfür insanı gözünü böyle karartıyor. Kimine de hidayet nasip oluyor. Rabbim bizlerin de hidayetini arttırsın kardeşlerim. Ayaklarımızı sabit kılsın. Rabbim bizleri fazlı ve keremiyle bereketlendirsin. Bizlere doğru yolu göstersin. Amellerimizi salih amellerle ya Rabbim süslesin kardeşlerim.
3912 numaralı hadis. Abdullah İbni Ömer, Allah ondan ve babasından razı olsun, şöyle dedi. Ömer İbnül Hattab, Allah ondan razı olsun, ilk muhacirlerden her birine Beytülmal'dan 4 mevsim veya 4 yılda 4000 dirhem ödenmesini tayin etti. Oğlu diyor Abdullah ise 3500 dirhem tayin etti. Bunun üzerine kendine denildi ki oğlun Abdullah ilk muhacirlerden olduğu halde neden onun hakkını diğerlerine nazaran azalttın? Ömer İbnül Hattab şöyle dedi. Onu ailesi hicret ettirmiştir. O kendi başına hicret eden gibi değildir. Dipnotunda İbn Ömer o zaman 11 yaşında idi. <clears throat> 3913. Habbab, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Biz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber hicret ettik. 3914. Habbab, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah'ın rızasını umarak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber hicret ettik. Ecrimiz Allah'a aittir. Bizden kimi öldü ve fetihler neticesinde elde edilen diyor ganimetlerden bir şey yiyemedi. Musab İbni Umeyr bunlardan biridir. Bizden kimi de meyvesi olgunlaşmış ve onu hasat etmektedir. Musab İbni Umeyr Uhud Savaşı'nda öldürüldü. Onu kefenleyecek bir burdeden diyor, bir kumaş parçasından başka bir şey bulamadık. Onunla başını örtsek ayakları açıkta kalıyor, ayaklarını örtsek başı açıkta kalıyordu. Sonunda diyor Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bize onunla diyor başını örtmemizi, ayaklarını da ıshır otu ile diyor ıshır otunu koymamızı emretti. 3915. Ebu Musa el-Eşari'nin oğlu Ebu Burde, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Abdullah İbni Ömer bana dedi ki, benim babamın senin babana ne dediğini biliyor musun? Ben hayır bilmiyorum dedim. Benim babam senin babana şöyle dedi. Ey Ebu Musa, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber İslam'a girmemiz, onun beraberinde hicret etmemiz, onun beraberinde cihat etmemiz ve onun beraberinde yaptıklarımızın hepsinin bizim lehimize sabit olması ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra yaptığımız amellerin hepsinin de ne lehimize ne de aleyhimize olması seni sevindirir mi?
Ebu Musa dedi ki, hayır, bu beni sevindirmez. Vallahi biz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra cihat ettik, namaz kıldık, oruç tuttuk ve daha birçok hayır işledik. Bizim elimizde birçok kimseye Allah hidayet verdi. Bizler bu amellerimizin ecrini ümit ederiz. Ebu Musa'nın bu sözleri üzerine Ömer şöyle dedi. Ancak ben Ömer'in nefsi elinde bulunan Allah'a yemin ederim ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin diyor beraberinde yaptığımız amellerin bizim için sabit olup sevabının bize ulaşmasını ancak ondan sonra yaptığımız her bir amel hakkında da ne lehimize ne de aleyhimize bir sevap ve ikab sabit olmayarak kurtulmamızı çok arzu etmişimdir. Ebu Burde İbn Ömer'e şöyle dedi. Senin baban Ömer, vallahi benim babam Ebu Musa'dan daha hayırlıdır. Dipnotunda Ömer söylediği bu sözü ancak nefsini kırmak için söylemiştir. Evet kardeşlerim, burada bitirelim. Buradan sonra inşallah kaldığımız yerden devam edelim kardeşlerim.